Melisa Aslı Pamuk kimdir? Sade güzelliğiyle dikkatleri üzerine çeken Melisa Aslı Pamuk, 14 Nisan 1991 tarihinde Hollanda'da dünyaya gelir. Dedesi iş bulmak için yurt dışına çıkan ilk jenerasyondan. Ailesini de alır ve Hollanda'ya gider. Melisa Pamuk'un babası Kadir Pamuk o sıralar 10 yaşındadır. Hollanda'ya adapte olurlar. Şimdilerde belediyede çalışan Kadir Pamuk'un Flemenkçesi Türkçesinden bile daha iyidir. Ailesi hala Hollanda'da yaşamaya devam eden Melisa Aslı Pamuk, 18 yaşına kadar Hollanda'da yaşar. Aslı ismini neredeyse hiç kullanmaz. Aslen İskenderunlu olan Melisa Pamuk'a 12 yaşında düzgün fiziğinden dolayı Hollanda'da alışveriş yaparken bir menajerden teklif gelir ve mankenlik yapmaya başlar. 13 yaşında Hollanda yapımı ve Tamara Miranda yönetmenliğinde bir kısa filmde başrol Hayat karakteriyle ilk oyunculuk deneyimine sahip olur. Filmde Melisa'yı belinden aşağı doğru uzanan gür saçlarıyla Eurovision'da Türkiye'yi temsil eden Sertab Erener'e ait ve ona birincilik kazandıran Every Way That I Can isimli şarkıda yanında iki genç kızla beraber dans ederken izliyoruz. Çevresinden ve ailesinden aldığı destekle kariyerine Hollanda'da başlangıç yapan genç güzel, 18 yaşına kadar çok sevdiği ve doğup büyüdüğü ülke olan Hollanda'da devam eder. Oyunculuk anlamında duyguların Hollanda'da daha soğukkanlı ifade edilmesi, Türkiye'de ise duyguların daha dramatik ve büyük yansıtılması adapte olmakta onu biraz zorlasa da bunun da üstesinden başarıyla gelir. Güzelliği 2011'deki L'Oreal Paris sponsorluğunda Fox TV'de yayınlanan Türkiye Güzellik Kraliçesi yarışmasında birinci olarak tescillenen Melisa Pamuk, Miss Turkey kariyeri için Hollanda'da Amsterdam Üniversitesi'ndeki psikoloji eğitimini dondurur. Ayrıca Türkiye'yi 2011 yılında Brezilya'nın São Paulo şehrinde düzenlenen Miss Universe, diğer adıyla Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil eder.
Türkçe dışında 4 dil daha bilmektedir. İyi derecede İngilizce ve Flemenkçe bilen güzel oyuncu, orta seviyede Almanca bilmektedir. Fransızca konuşamasa da anladığını ifade eden güzel oyuncu, İtalyanca ve İspanyolca öğrenmek istediğini de sık sık dile getirir. Miss Turkey'deki başarısından sonra çok sayıda dizi teklifi almasına rağmen Türkçesinin yetersiz olmasından dolayı bir süre hiçbir teklifi değerlendiremez. Hollanda'dan Türkiye'ye taşınmasını hayatında başardığı en zor şey olarak tanımlayan Pamuk, başlarda Türkçesinin kötü olmasından dolayı çok zorluk çektiğini dile getirmektedir. Ailesinin moral ve motivasyon desteğiyle yoğun olarak 1,5 sene Türkçe ve diksiyon dersleri alarak bunun da üstesinden gelir. Ayrıca Türkiye'deki oyunculuk kariyeri için Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde temel oyunculuk dersleri alır. Türkiye'deki ilk oyunculuk kariyeri bir GSM reklamıyla başlar. Pamuk, reklamda bir müşteri temsilcisini oynar. Sonrasında Yer Gök Aşk isimli dizinin 3. sezonunda diğer başrol oyuncularının ayrılmasıyla bir şans yakalar ve bu dizide başrol oynar. Türkiye'nin sevilen ve yüksek reyting alan dizileri olan Kurt Seyit ve Şura'da Ayşe rolüyle, Her Sevda Bir Veda'da Azade ile, Ulan İstanbul'da Zeynep karakteriyle, Kara Sevda'da Asu rolüyle, Çarpışma'da Cemre ile ve son olarak da Yeni Hayat dizisinde Yasemin Karatan karakteriyle seyirci karşısına çıkar. Melisa Pamuk 1.76 boyunda 58 kilodur. Formunu düzenli ve sağlıklı yaşamaya borçlu olduğunu söyleyen Güzel'in Hataylı olduğunu biliyoruz. Bir röportajında Hatay yemekleri üzerine gelen soruya Hatay'ın yemeklerini çok sevdiğini ve daha çok Hatay yemekleri yapıp yedirmeyi sevdiğini söyler. Dışarıdan göründüğü gibi sakin bir yapıya sahip olduğunu her defasında dile getiren yetenekli oyuncu, yakın çevresinde de eğlenceli halleriyle tanınıyor. Instagram'da yaptığı paylaşımlara ithafen aslında domestik bir yapıya sahip olduğunu da ekliyor.
Yakın çevresine ve arkadaşlarına pamuk gibi davrandığını ifade ederken herhangi bir gerilimde bundan çok etkilendiğini ve kalp atışlarının hızlandığını dile getiriyor. Duygusal bir yapısı olan Melisa Pamuk ilk tanışmada karşısındakine mesafe koyarak gözlemlediğini belirtiyor. 85-62-90 vücut ölçülerine sahip olan güzel oyuncu, kıyafetlerinde siyah tercih ettiğini ve beyazla kombin yapmayı sevdiğini söylerken, akıllara Beşiktaş'ın milli futbolcusu olan sevgilisi Oğuzhan Özyakup gelmemesi imkansız sanırım. Özel hayatıyla ilgili gelen sorulara cevap vermekten kaçınan güzel oyuncu, koronavirüs zamanında iptal edilen uçuşlar sebebiyle konsoloslukla iletişime geçmiş ve konsolosluğun Türkiye'deki Hollanda vatandaşları için kaldırdığı özel uçakla Hollanda'ya giderek soluğu ailesinin ve sevgilisinin yanında almıştı. Ailesi Hollanda'da yaşamaya devam eden Melisa Pamuk, pandemi sürecinde 4 ay boyunca ailesiyle beraber daha çok iç huzura yöneldiğini ve önceliklerinde sevgi, saygı ve empatinin önemini daha iyi kavradığını söyler. Bu videoda size Hollandalı güzel oyuncu Melisa Aslı Pamuk hakkında bilgiler paylaştık. Kariyerinde emin adımlarla ilerleyen yetenekli oyuncuyu takip etmeye devam edeceğiz. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.